Ayet meali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Size verildiği zaman beğenmeyerek gözünüzü kapatıp alacağınız kötü ve habis şeylerden sadaka vermeye kalkmayınız. Şunu bilin ki Allah ganidir, sizin sadakanıza muhtaç değildir. Bakara Suresi 267. Hadis meali. İnsanoğlunun hatasının çoğu dilindendir. Cami-ü Sagir No 803. Nurdan katreler. Bu menzilde gösterilen fani, zail haller, o alemde baki ve daimi semereler verecektir. Mesnevi Nuriye sayfa 34.